Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Güneş'in kanalı.
Güneş merhaba de bakalım arkadaşlara.
Güneş'le Eğlenceli kanalı hoş geldiniz.
Eğlenceli Günler kanalı.
Babaanne yarım söyledi. Evet, Güneş'in salıncak keyfi bahçede.
Havayı güzel bulduk. Bahçeye kaçtık hemen sallanmaya, değil mi Güneş?
Evet, bahçede salıncak keyfi yapıyoruz.
Oley!
Biraz daha ısınsın havalar. O zaman bahçeyi rengarenk döşeyeceğiz.
Oh!
Kaykaylarımızı da koyacağız.
Oh!
Toplarımızı da çıkaracağız.
Oh!
Öyle oynayacağız.
Hadi Güneş.
Alkış Güneş'e kocaman.
Alkış, kocaman alkış.
Evet, Güneş alkış yapmak istemedi bugün.
Marnav marnav iki kedi, iki kedi. Biri sarı, biri siyah, iki kedi, iki kedi. Güneş, saçların uçuşuyor kız. <laughs> Hadi. Güneş hanım şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Kaşları keman gıy gıy gıy. Saçları rüzgar. Güneş hanım gitti. Va va va. Güneş hanım gitti. Va va va. Güneş hanım şip şap şop. Burnu uzun. Li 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 li. Kaşları keman. Gıy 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 gıy. Utandın mı kız? He? Utangaç Güneş. Utangaç Güneş. El salla Güneş. Öpücük at bir de. Ah. Sen sallanmayı seviyor musun Güneş? Sen salıncağı çok mu seviyorsun? Çok mu seviyorsun salıncağı? Aa. Güneş Hanım salıncağı çok seviyormuş. Peki Güneş. Güneş, inekler nasıl bağırıyor inekler? He? Güneş. Bakar mısın? Utanma ama ya. İnekler nasıl bağırıyor? Yap bakalım hadi. Ma. He? Yapmayacağım mı? Kedi nasıl bağırıyor kedi? Miau. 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 Köpek nasıl bağırıyor? Ördek? Vak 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 vak. Yap bakayım vak vak. Ördek vak vak mı yapıyor? He? Ördekler vak vak mı yapıyor Güneş? Peki inek nasıl bağırıyor inek? Ma. Seni sıpa seni. Peki Güneş, sen de başka oyun oynayalım. Gel. Güneş, senin ağzın nerede? Ağzını göster. Aferin Güneş'e kocaman alkış. Güneş, senin burnun nerede? Bir de burnunu göster bakalım bana. Aferin Güneş'e kocaman alkış. Peki Güneş, senin dirseğin nerede dirsek? Dirseğini gösterir misin? Güneş, sen dirseğini öğrenmiştin değil mi? Ne var orada? Bir şey yok orada.
Hadi dirseğini göster, dirseğini. Dirsek nerede dirsek? Hayır, o diz diz. Dirsek, aferin benim kızıma, kocaman alkış. Peki Güneş, yanağın nerede yanağın? Yanağını gösterir misin? Yanak. Yanak. Neredeydi yanağımız? O kulak kız. Bak yanak burada, bak bak bak. Kulağını mı göstereceksin? O kulağın ama senin Güneş. Yanağın değil ki. Güneş hanım şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Kaşları keman gıy gıy gıy. Göbeği davul.